Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte gördüğünüz gibi P U B G oynuyoruz. Bu benim ilk videom, ilk kanalım. Her şeyin ilki. Daha yeni başlıyoruz bu maceraya. Kanalıma abone olup bildirimlerden tümünü seçerseniz bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Aşağıdan da videoya like atarsanız sevinirim. Size bu videoda envanterimi tanıtacağım P U B G'deki ve bu kanal P U B G kanalı olacak. Yavaştan envanterimi göstermeye başlayayım. Böyle bir şeylerim var. Böyle şapkam, gözlük, maskem, maskem, tişörtlerim, böyle çantalarım var. En sevdiğim zaten bu karakterde çantalarım. Baksanıza yani ne kadar çok çeşit var. En sevdiğim de aralarından bu. Böyle kartallı mı ne? Yani baykuşlu, ay baykuş diyorum, adını unuttum. Karga, heh, karga. Zaten P U B G'ye karga güncellemesi mi ne gelmişti? Karga karakteri. Böyle pantolonlarım var. Ayakkabım, silah desenim ve şey desenim yok. Araba. Böyle şeylerim var. Paraşütüm. Aa, paraşütüm vardı. Süresi bitmiş. Böyle var şeyden. Yeşil böyle. Bombam var böyle bir tane. Diğer bombalarım zaten sade. Bir tek bu bombadan var. Bir de burası var. Son olarak da size çerçevemi bir de avatarımı göstereceğim. Böyle avatarlarım var. Bir de bir tane çerçevem var. Arkadaşlar şimdi videonun başında söylediğim gibi envanterimi tanıttıktan sonra size e, şeyi göstereceğim. P U B G'de bir bilgi vereceğimi söylemiştim. Şöyle bir şey, P U B G yapımcıları fişekleri, e, fişek bulmayı azalttı. Daha nadir, çok nadir çıkıyor bence. Yani ben P U B G indirdiğimden beri hiç bulamadım fişek. E, maalesef. Çünkü cidden bayağı zor bu fişek bulmak ya bence. Çok zorlaştırmışlar. Her neyse. E, bir de arkadaşlar P U B G e, kıyafetleri. Mesela sandık açtığında her seferinde kıyafet veya kıyafet satın alma parası, kıyafet parçacığı veriyor. E, yani kıyafetler, e, kıyafet şeysini yükselttiler. Kullanıcıların daha fazla, daha iyi, daha güçlü kıyafetleri olsun diye. Kıyafetin gücü varsa ne bileyim. Mesela benim çantalarım yani. Hepsini ücretsiz bir şekilde aldım. Hiç oyuna U C'de yatırmadım. Gördüğünüz üzere. Ee, böyle yani. Çünkü söylediğim gibi. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.